Tavuğun yağından pilav yapacağız.
Hiç tavuğa hiç yağ atmadık. Tavuğun kendi yağıyla pilav yapacağız inşallah.
Evet.
Bu Yağa bak, yağa bak.
Bak bak, yağa bak yağ.
Tavuğun Hiç yağ atmadık.
Kendi yağı.
Tavuğun kendi yağı.
Lezzet burada.
Arkadaşlar, sakın yağ atmayın tavuğa.
Ha, tavuk budu olacak.
Çünkü Tavuk budu olacak.
Ha.
Aşırı yağlı olur. Sağlığa zararlı olur.
Yo, çok lezzet olur. Lezzet.
Ama şimdi lezzetli olur. Çünkü yağ atmadık.
Pilavı, pirinci bundan kızartacağız.
Evet. Evet, pirinci bundan kızartacağız.
He.
Onun için
Şöyle kenarında.
Acizane tavsiyemiz yani. İşte böyle.
Etimiz bittikten sonra pirincini atacağız.
Evet.
Mis gibi etli, butlu
Ama evet.
pilav.
Pilav olacak inşallah.
Tosya pirincinden. Dün Tosya'dan aldık.
Tosya pirincinden.
Pirincimiz Tosya'dan.
Evet, pirincimiz Tosya'dan.
Etimiz Konya Kulu'dan.
Etimiz Konya'da, Kulu'dan.
Evet, yerimiz Topkaya.
Yerimiz Topkaya.
Allahu Ekber.
<laughs> Topkaya. Yerimiz Topkaya arkadaşlar. Makasın altı oluyor. Kulu makas.
Yağa bak ya ya.
Evet. İşte bu.
Yağ çok pahalandı ya. Kendimiz yağ icat ediyoruz.
Evet. Yağ zam geldiği için.
Bak şu yağı tavuktan çıkardık.
Aynen. Allah'ın izniyle Bu da bir bilgi olarak kalsın hafızalarda.
Evet.
Sakın yağ kullanmayın tavuğa. Çünkü tavuk zaten yağlı oluyor. Onun için böylesi daha sağlığa faydalı. Öyle değil mi?
Evet.
Haydi hayırlı olsun. Hadi afiyetler olsun cümlemize. Ya Allah, bismillah.